Arkadaşlar merhaba. Rasyonel denklemlerle ilgili e, sizler için iki tane problem hazırladım. Hemen sorularımıza geçelim. Deniz'in parasının iki bölü üçü Ege'nin parasının yarısına eşittir. Deniz ve Ege'nin toplam yüz kırk T L'si varsa Ege'nin kaç T L'si vardır demiş. Ee, arkadaşlar Deniz'in parasına bilmediğim için x diyebilirim ama demeyeceğim. Bir problem sorusu varsa ve içinde rasyonel ifade varsa, rasyonel bir sayı varsa e, bu sayıları iki bölü üçü hemen yazıyorum. Daha sonrasında Ege'nin parasının yarısı. Yarısı ne demektir?
bir bölü iki demektir. E, bu rasyonel sayıların paydalarını çarpıyorum. üç ile ikiyi çarpıyorum. altı. Deniz'in parasına x demek yerine özellikle altı x diyorum ki e, zamandan kazanalım. Daha hızlı soruyu çözelim. E,
Peki Deniz'in parasını altı x bulduk. E, diyor ki Deniz'in parasının iki bölü üçü yani altı x'in iki bölü üçü ne yapacak? altı x çarpı iki bölü üç yapacağız. altı x çarpı iki bölü üç yaptım. E, bu da on iki x bölü üçten dört x yaptı. E, hemen şöyle bir ok atalım. dört x. İşte bu Deniz'in parasının iki bölü üçü yani dört x neye eşitmiş? Ege'nin parasının yarısına eşitmiş. Yani Ege'nin öyle bir parası var ki yarısı dört x'e eşit oluyor. O halde Ege'nin parası arkadaşlar sekiz x olacaktır. Ve diyor ki soruda Deniz ve Ege'nin toplam yüz kırk T L'si varsa o zaman altı x artı sekiz x Deniz ve Ege'nin toplam parası on dört x. E, toplam bu yüz kırk T L'ye eşit. Çünkü Deniz ve Ege'nin parası yüz kırk T L. O halde x on. X on ise nasıl buldum x onu? Her iki tarafı on dörde böldüm. Ege'nin kaç T L'si vardır? Ege'nin sekiz x T L'si vardır. X de on olduğuna göre sekiz çarpı ondan Ege'nin seksen T L parası vardır e, diyoruz arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakalım. Nilay parasının çeyreğinin on T L fazlası ile annesine hediye aldıktan sonra elli T L'si kalıyorsa Nilay'ın başlangıçta ne kadar parası vardı? Yine e, içinde bir rasyonel e, bir sayı var e, ve bir problem sorusu. O halde e, içindeki rasyonel sayılara bakıyorum. bir bölü, e, çeyreği var sadece. Çeyreği ne demek? bir bölü dört demek. E, başka bir rasyonel sayı var mı? Bakıyorum. Yok. Yarısı falan da demiyor. O halde ben Nilay'ın parasına x demek yerine e, rasyonel bu sayıdaki paydayı alıyorum ve dört x diyorum. Yani dört x'in çeyreği ne yapar? dört x çarpı bir bölü dört. O da x yaptı. Ee, yani parasının çeyreğinin yani x'in on T L fazlası. X artı on.
Bu parayla annesine hediye almış. X artı onda harcadığı para. E tabii ki de mantıken bakarsak Nilay'ın dört x T L parası var. E, x artı on ile hediye aldıysa, yani bu parayı harcadıysa Nilay'ın parasından x artı onu çıkartırsam e, hediye aldıktan sonra elli T L'si kalıyorsa eşittir elli yapabilirsiniz. dört x'ten x artı onu çıkartıyorum. İşarete, eksi işaretine dikkat edin. Hem x'e hem ona dağılacak. Yani dört x eksi x üç x üç x dört x eksi x eksi on eşittir elli. Daha sonra eksi onu karşıya attım. altmış yaptı. üç x altmış ise x eşittir yirmidir dedim. Ve buradan arkadaşlar e, Nilay'ın başlangıçta ne kadar parası vardı? Başlangıçtaki parasına dört x demiştik. X'i yirmi bulduk. O halde Nilay'ın seksen T L parası vardır diyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.